Hepinize selamlar. Bugün kendi ayağıma sıkan bir videoyla <laughs> sizlerleyim arkadaşlar. Başlıkta gördünüz, yanımda da gördüğünüz gibi Sezgi var. Ne haber Sezgi?
İyi diyorum, senden ne haber?
Ben deyim canım. Hiç görüşmemişiz gibi. Hiç aynı evde olmamışız gibi. Merhabalar. Arkadaşlar bugün Sezgi'nin her dediğine evet diyeceğim. Her şeye evet. Kızımla çektim. Biraz vizyonsuz çıktı.
Evet, ben onu söyledim zaten. Dedim ki neden Pera'nın her dediğine evet deniyor da benim denmiyor dedim. Ve gün benim günüm.
Evde saç başa birbirlerine girdiler.
Bak mesela ben bugün bütün gün evde olacaktım. Dedi ki ben zaten talep etmiştim bunu. Sezgi bugün o videoyu çekemiyor. Hemen dedim, hazırlandım. Bugün bütün gün evdeydim ve yapacaklarım vardı zaten. Kafamda bir program var çünkü birkaç gündür dışarıdayım. Şimdi o programı Fırat Sobutay uygulayacak arkadaşlar ve ben oturacağım.
Evet. Ver. Söyle. Söyle. O zaman ilkiyle başlayalım.
Bir kere ev toplanacak. Ciddi anlamda dağınık şu anda.
Evet.
Salona bir elektrik süpürgesi istiyorum. Gerçekten lazım ama yani yalan değil. Gerçekten salona bir şöyle bir elektrik süpürgesi. Salondaki işte bu gördüğümüz televizyonu, şunları bunların tozunu alalım. Çünkü yardımcımız biliyorsun Cevher abla kaç haftadır gelemiyor. O yüzden ben yapacaktım bugün. O yüzden Fırat yapacak.
Yani burayı temizle diyorum. Doğru mu?
Evet ama çok dip köşe değil. Çünkü benim de planım o değildi ama çamaşırlar yığınla. Gerçekten 4-5 gündür dışarıdayım ve hiçbir şey elimi sürmedim.
O zaman ben alacağım mesajı aldım. İlk önce elektrik süpürgesi, sonra toz, sonra çamaşır mı?
Getir. Evet, çok kötüler. Evet. Evet. Şimdilik bu. Bakacağız.
Ben gideyim de geleyim.
Aklıma bir şey geldi, yapıştıracağım öyle. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Şu hiçbir şey. Bak gerçekten bir tanesi çok büyüktü hayalimi. Bir tanesi hani böyle falandı. İkisini birden bugün bitti ya. Bak yemin ediyorum. Hiç şansı yok Tolga. Çok ciddiyim yani, öyle şey değil. Tamam yemek falan da kahvaltıya falan da götüreceğim. Evde yapmayacağım bugün ama şey değil yani, hani bir anda böyle cebinden iyi bir para çıkacak. Zavallı buna seviniyor bak. Hadi gel Cenko.
Geliyorum. Geldim bey.
<laughs> Yavaş, hayvana dikkat et. Şöyle uzansam mı ya ben?
İlk önce halıdan başladım.
Bak ayar olurum. Gerçekten ayar olurum. Tüy var, şey var halıda.
Neydi ya Yasemin Yalçın'ın? Kalkılmıştır benim adım. En son bu halıyı ne zaman temizledik Sezgi?
Vallahi Tolga karnım acıktı. Uykum var. Nasıl zor geliyordu var ya bugün. Bak bak söylemeden televizyonların altına alıyor. Bir de koltuk altları. Ben en iyisi bakmayın, baktıkça iş yaptırasım var şuna.
Temizlik güzel bir şey. Yapılması gereken bir şey. Bence de hayat müşterektir. Kadınlara kesinlikle ev işlerinde yardım edilmesi lazım. Bu annemiz olur, ablamız olur, karımız olur, sevgilimiz olur. Hayat müşterek. Belim ağrıdı lan.
Şuraya bak.
Temizlik avcıları. Şimdi tozlar düşünsün. Yalnız harbiden kaç haftadır da silinmemiş yani ha. Videoyu da iyi ki çekmişiz yani. Pisliğinden ölmüş burası.
Bastırma Fırat, çok fazla televizyonu.
Ha, bugün bitmeyecek. Sakın videodan ayrılmayın, belli. Ortam biraz gerili.
Aa Fırat şuraya bak, ne zamandır saatin üstünü boyum yetişmiyor benim. Oraya çıkma, kırılır ha. Ha öyle.
Uf, baba video bitsin. Video bitsin. Her şeye evet diyemedim. Arkadaşlar eğer Sezgi de benim her dediğime evet demesini istiyorsanız lütfen buna bir like rekoru.
Hiç öyle bir şey kanalım değil. Benim hiç öyle bir zorunluluğum yok.
Var var var. Like rekoru.
Hadi.
Bekliyorum. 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 Vallahi bekliyorum. Fırat kardeşiniz için böyle basın like'lara.
Fırat tam şu yuvarlağın üstü. Aylardır şu saate boyum yetişmediği için yaptıramadım. Bakın çıkana bak.
Tolga çek şunu mu? Düzgün konuşur musun benim yönetmenimle? Tolgacığım çeker misin? Tolga değil, ben her dediğine evet. Ezdirmem kanka.
Mı çıktı o Fırat?
İnsan evladı bu neymiş, tozun pisliğin içinde yaşamışız biz ya.
Fırat'cığım hazır mısın çamaşır işine?
Evet.
Kurutma makinesindekiler temiz, kurudu. Katlanacak sepet var üstünde. O sepetin içine katlayıp koyabilirsin. Kirli sepetinde de koyu renkler var. Onları da bir zahmet yıkayıver.
Tamamdır kraliçem. Ah, burada da prensesimin kıyafetleri varmış. Oğlum burası temiz. Bu kurutma makinesi temiz.
Onu katla dedi.
Ha? Tamam burayı katlayacağım işte ama ilk önce burayı bir çalıştırayım, sonra buradakileri alıp öyle katlayacağım. Tolgacığım lütfen, ben şu an konuya vakıfım. Şurada renkliler. Detaya girme. Kotum falan filan var. Donum var. Sabah spordan çıkmıştım. Bence bu da koyu. Bu da koyu. Ben de diyorum çoraplar nerede? Fırat'ım. Hatun bu videoyu bekliyormuş. Fırat'ım. İçeriden nasıl söyledi bir insan, kayınvalide gibi. Yemin ederim kaynana gibi eskilerden. Aha şimdiki kaynanalar öyle mi? Hiç. Gelinin han dediği yerde han kırıyorlar şekerim.
Han dediği yerde hamam.
Bak bir de düzeltiyorum. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Vallahi bugün bu video bitmez. Vallahi bitmez ha. Pereye kurban olayım. Neredesin bir tanem sen? Ay ay. Kıymalı makarna yaparım akşama da. Pratik.
Sıcak bir çorba da olsun. Makarna okey mi?
Makarna, çorba. Şuna bak la. Kocaman olmuş la.
Fırat yüzünü çevirsene bir onun öyle. Ama öyle çamaşır mı katlanır? Tersinden.
Bir şey dedim mi? Bence demedim. Akşam her türlü kendi yine katlayacak bunları beğenmeyip.
Yo hiç vallahi. Bir kere yaptın ya, onun yüzüsü hürmetine müzeye koyarım bunu ben.
Aşk olsun, zannedecekler ki hiç evde yardım etmiyorum sana.
Yo eder kız, yazık. Eder vallahi. O konuda hakkını yemem ama bunu yapmaz tabii.
Saat alındığından beri pili bitti bak, değiştirmiyorum hala. Bizde her zaman saat 3'ü çeyrek geçiyor. <laughs> Yok 3'ü çeyrek de geçiyor, kaç? 8.45. 9'a çeyrek var hep. Selam.
Selam arkadaşlar.
Kahvaltıya geldik.
Evet ama nerede kahvaltıya geldik? Boğaz'da. Neden? Çünkü ben burayı çok severim. Elimi uzatsam boğaz suyuna değeceğim. O durumdayım şu anda. O yüzden daha lüks bir yer tercih edebilirdim. Ama bugün benim istediğim olacak ve mutlu olduğum, yemeğini, kahvaltısını sevdiğim yerde yemek istedim. O yüzden buradayız.
Öyle yani. Dediklerine katılıyorum. Bura bir zamanlar sürekli geldiğimiz ama bayağıdır da gelmediğimiz bir yerdi. Buraya gelmek istediğini söyledi. Hay hay dedim.
Yiyeceğim şeyler şu anda biliyorum lezzetini bir. İkincisi boğazsa diyorum ya yani yüzümü şurada yıkayabilirim şu anda iki. Yeter. Benim için yeterlidir.
Böyle şeyler istesin, canımı yesin yani.
Hayır, bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Şimdi bakın şunu gördünüz, plastik tabureye gördünüz. Diyorsunuz ki Sezgi abla da fiyatı buranın öyle değil ki. Değil, gerçekten değil yani.
Manzaraya para veriyorsun ya.
Aynen öyle.
Lezzeti de güzel şey de.
Başka bir yerde o kahvaltı tabağı, o işte menemen falan söyledik ki çok çok daha ucuza yiyebileceğin yer var ama burada öyle değil yani. Allah'ım. Çünkü ödeyeceğim parayı da biliyorum. Tek de geldim. Arkadaşlarımı da getirdim. Ben ödedim hesabı biliyorum yani. Öyle kolay değil o işler.
Yani biz de biliyoruz. Biz de biliyoruz ama hiç problem değil. Bugün senin günün. Her gün senin günün de bugün ekstra. Kalp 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 kalp. Evet. Menemenimiz de geldi. Ama menemen de biliyorsunuz ben ne yaparım. Ve bu stil menemeni de herkes yapmaz biliyor musunuz? Buranın farklı.
Benim istediğim olmuyor mu bugün? Ne yiyor bu? <laughs> Şov yaptı ya. Lütfen arkadaşlar.
Kahvaltımızı yaptık.
Karnım doydu şu an. Daha da bir mutluyum.
Güzel. Senin mutluluğun çok önemli bizim için.
Ama şu anda çok daha mutlu olacağım bir yere gitmek istiyorum arkadaşlar. Kadıköy'e.
Niye bu kadar imalıydı bilmiyorum. Gidelim Kadıköy'e. Herhalde
Şu an var ya aylardır beklediğim şeyler lütfen. Gün bitti mi?
yani diyor ki gidene kadar hani bir
Daha dur bir ev temizledi, topladı, kahvaltı yaptık. Bu mu yani? Asıl bombalar geliyor.
belli. Belli. Fırat Sobutay.
Yani şey bak.
Bittin oğlum. Evet, Sezgi ile Kadıköy sokaklarında yürüyoruz. Kamerayı Tolga'dan. Sezgi ile Kadıköy sokaklarında yürüyoruz arkadaşlar. Tolga'dan kamerayı açmasını rica etti. Ve
Çünkü niye rica ettim? Buraya niye geldik?
evet, akıllarda tek bir soru.
iPhone telefon istiyorum arkadaşlar. Telefon istiyorum. Yani şu anda da iPhone kullanıyorum ama kullandığımın bir üst modeli, şekli, şemali, özellikleri farklı, daha iyi bir telefon kullanmak istiyorum.
Yani bu bana sürpriz oldu. Bunu hiçbir şekilde beklemiyordum.
Şaka yapıyorsun.
Ama neden Kadıköy yani? Hani alışveriş merkezine götür, orada ne bileyim Apple'ın mağazasına gidelim, ona gidelim.
<clears throat> Hemen söyleyeyim hayatım. Neden Kadıköy? <laughs> Çünkü gülme Tolga. Çöktü değil mi adam yazık. Çünkü buradan sonra bir isteğim daha olacak. Çok yakınız oraya.
Daha ne isteyebilirsin ki?
Oraya çok yakınız. O yüzden de buradan telefonumu halledeyim. Sonra da bu arada oyuncak da şuydu buydu geyik diye ben telefon istiyorum yani.
Ben yok yok. O zaman benim kendi bildiğim bir yerlere götüreyim. Hani oradan bak, olmazsa
İçime sinen olmazsa öyle bir şey olur.
hemen kaç diyor içime sinen olmaz.
O ne benim bildiğim şöyle böyle yok. Baktım rengini beğenmedim, modelini beğenmedim.
Telefon zaten 1,5-2 yıllık değil mi?
Olsun. 1,5-2 yıldır telefon kullanıyorum. Eskidi.
Bittin. Sezgi Hanım.
Efendim canım.
iPhone dedin. Benim bildiğim burası var. Ben Mac kullandığım için tamire falan buraya getiriyorum. Buranın da sıfır ikinci el telefon sattığını biliyorum. Seni de buraya getirdim.
Tamam, içime sinen sıfır veya ikinci hiç fark etmez.
Aynen.
Bir telefon olduğu sürece ben okeyim arkadaşlar.
Değilse de istediğin yere, mağazaya, o bu her yere gidebiliriz.
Ha, aynen tabii. Değilse de bura değil, buradan çıkar başka yere gideriz.
Aynen. O zaman haydi.
Şimdi geldik bir yere. Burası işte Apple'ın bilgisayarından tutun da telefonuna kadar her şey var ve bize arkadaşımız da yardımcı olacak.
Fırat'ın sesi bir düşük, enerji gitti.
Enerji niye düşük acaba siz ya?
<laughs> Ölmek üzere şu anda yani.
Enerji niye düşük acaba yani? iPhone telefon istiyorum dedi ya. Sizde de bitmiştir şimdi. <laughs>
Elinizde olan modeller hangileri bana gösterir misiniz lütfen?
Tabii burada göstereyim ben size.
Yani şimdi bir dakika. Ben şimdi 8 Plus kullanıyordum. Üstü bir şey istiyorum.
Üstü bir şey iksiri.
Bir bakabilir miyim rengine?
Tabii ki.
Bu şimdi 8 Plus'la nasıl arasındaki öğrenmem lazım.
Oğlum beni çekme, git onu çek. Mutlu olan o. Ben burada hüzünlü tarafım. Ben burada ağlayan tarafım.
Kırmızı iPhone ya Tolga. Ne diyorsunuz? Yani temizse ve rengi güzelse, çünkü şu anda Fırat'ın telefonundan bir tık daha öyle bir şey ya.
Şöyle bakabilirsiniz.
Kırmızı. Güzel ha. Ne diyorsunuz? Değişik değil mi?
Tam sen.
Değil mi Tolga?
Baksana burada altı falan da güzel.
Bir dakika bakacağım ya. Temiz değil mi?
Tertemiz ya. Yani bana ne ya? Dedim ha.
Fiyatlarını öğrenebiliyor muyuz?
5900 TL'den yardımcı olabiliriz size.
6. 6 bincik gibi bir şey. Öldü adam ya. Bu neymiş? Sanki canını alıyoruz.
Bunu versem.
Yo.
<laughs>
Valla şu kırmızı hiç aklımda olmayan bir şeydi ama iyiymiş yani.
Yok ben bunu verip bunu sana alayım. Ben işte seninle dumanlı havalaşırız seninle.
Ay.
Tamam, hangisini seviyorsan hangisini istiyorsan git al.
Hakikaten mi?
Okey.
Kırmızı kullanayım.
Bak suratımla aynı renk.
Aksesuarları falan tam zaten.
Tamam.
Okey. Ben tamam mı arkadaşlar? Bir de kırmızı bir iPhone kullanayım ya.
Şimdi
Çok değişik değil mi? Kap gibi. He.
5900 son.
Evet, nakit.
Tamam şimdi hemen.
5.5'a anlaşalım.
Sana ne burada cuk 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 diyor. Burada mı çalışmaya başladın? Haberim mi yok?
Ama yani ne dediyse o Fırat, öyle şey olur mu?
Kimsenin suçu yok. Bir insan ne ederse kendi kendine eder. Ben istedim, ben çekiyorum. Bu kadar. Şifreyi de çekme. Kartın da dibine giriyorsun. Şifrenin de. Abi.
Bugün patron Sezgi abla.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Elinize sağlık.
Al Sezgi'cim.
Ver canım.
Muhasebeyi iletirsin. Evet. Videonun sonuna geldik.
Hayır.
Ay.
He.
Tabii. Bir yer daha var arkadaşlar. Ondan sonra bay bay diyeceğiz.
Çok merak ediyorum. Allah için çok merak ediyorum. Hadi gidelim.
Karnı acıkmıştı, bir yere götüreceğim.
Tabii tabii Tolgacığım. Bu da iyi niyetten ölmek üzere. <laughs> Arkadaşlar merhaba tekrar. En son isteğimin olduğu yere Fırat'ı getirdik.
Ya ben şunu merak ediyorum. Benim bu göz neden bağlandı?
Neden bağlandı?
Sokağın başında bu göz neden bağlandı ve 3 saat yürümek zorunda kaldık?
Çünkü hani kalp krizi değil de kalp spazmı sadece geçir diye böyle bir şey yap.
Ya sürpriz mi yapacağım bana?
Evet. Gel şimdi Fırat'cığım. Hayır derse gebertirim.
Hala tırsıyorum ya.
Gel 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 gel.
Ulan Tolga var ya, Sezgi'ye de uydun.
Gel canım. Fırat'cığım korkma.
Lan daha tepe gibi bir yerlerden geçiyoruz. Bilmiyorum ki.
Gel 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 canım, gel gel. Merhabalar.
Kime merhaba diyor?
Fırat'cığım dur bir ya. Gel at şimdi adım at öne doğru. He?
Tolga'nın gülüşüne var ya her şey ayrı oldu. La bir açın la.
Şu an neredeyiz sence Fırat'cığım?
Sıfır bir fikrim var. Şu an bir dükkan içine girdik ama burnuma hiç güzel kokular gelmiyor. Dükkanla ilgili değil yani.
Ya ya.
Hani genel anlamda burnuma güzel kokular gelmiyor. Çok merak ediyorum.
Açalım mı artık? Artık yapacak bir şey yok.
E artık da.
Ta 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 ta.
Ne alaka lan motorcu? Bana motor mu alacaksın karıcığım? Bana motor mu alacaksın?
Aa, video senin Fırat'ın her dediğine evet olsaydı olurdu ama Sezgin'in her dediğine evet videosu olduğu için.
İşte onu anlamadım. Senin motorla ne alakan var?
He. Bir süredir arkadaşlar story'imde de paylaşıyorum motor istiyorum diye.
Ya.
Yapacak bir şey yok Fırat'cığım. Ya öyle değil mi ama bu video?
Öyle.
Tolga Allah Allah her dediğim ne yaptı? Evet pahalı bir şeyler istedim ama bunu yapacak bir şey yok.
Abi ben senin isteğine yetişemiyorum ki. Araba istiyordu bir dönem. Motora ne ara o hızla geçtin?
Çünkü yalnız olduğum zamanlarda İstanbul trafiğinde araba kullanmaktan, park yeri bulmaktan falan darlandım. Motor istiyorum ya. Motor istiyorum kendime.
Yok satmıyorlarmış, bunlar süsmüş.
Hey, hey yavrum hey.
Hala böyle şey görüyor. Arkadaşlar özür dilerim. Blue görüyor.
Evet, ne düşünüyorsun Fırat?
Sezgi ne düşünüyor? Ben şaka yaptığını düşünüyorum. Böyle bir gerçeklik olamaz. Yani arda arda combo olamaz. Anladın mı? Bak iPhone aldın, tokatladın zaten. Ama sen şimdi beni keyfi tokada atıyorsun bana şu an yani.
Keyfi değil, bunlar benim isteklerim daha gerçekleşse diye beklediğim şeyler de bu.
Modeliniz falan belli mi hanımefendi?
Biraz kafamda bir şeyler var. Olmaz olur mu?
Yemin ederim videoyu kurmuş. Neyse bak parayla değil şu an. Bir bakalım.
Öyle bir şey yok arkadaşlar, öyle bir şey var mı? Ben kendi istediğim modelde kullanabileceğim, kazasız belasız, kendime güvenimin olduğu bir motor istiyorum ya. Üzerindeyken kendimi güvende hissettim.
Ben de huzur istiyorum lan. <laughs> Ben de huzur istiyorum. Ben de para pul istiyorum.
Hadi gel. Dur bir saniye. Arkadaşlar benim aklımda bir model var ama tabii ki
Biz direkt ya bir satış arkadaşla görüşelim ya.
evet işin bilirkişisiyle görüşmemiz lazım.
Gelin.
Arkadaşlar şimdi motorla ilgili bilgi almamız gerekiyor tabii ki. Bu konuda bize Banu Hanım yardımcı olacak. Ben motor kullanmak istiyorum ama motor ehliyetim yok.
O zaman iptal.
Öyle bir şey yok.
İptal.
Heh.
Çöktü. Otomatikman çöktü.
Hayır.
Öyle bir şey yok.
Yok, var ne yazık ki. Şöyle düşünün, yani normalde mesela sizin ilk beğendiğiniz demin girerken gösterdiğiniz model 125 cc. Onlara evet.
Şu değil mi? Hı.
Onlara evet.
Hangisi şu mu?
A1 ehliyeti, A2 ehliyeti veya A ehliyeti, yani mutlaka motosiklet ehliyetinin olması lazım.
Motor. Hı.
Ama kapının önünde gördüğünüz kırmızı model 50 cc. Yasal olarak herhangi bir belgesi yok. Herhangi bir sınıf ehliyetle, yani B sınıf otomobil ehliyetiyle kullanabiliyorsunuz.
Tam benlik. Öyle bir şey istiyorum gerçekten.
Bisiklet kullanabiliyorsanız eğer, bisiklette denge probleminiz yoksa ve araba kullanıp herhangi bir sınıf ehliyetinizin olması o yüzden önemli.
Evet. Kullanıyorum. Hı hı.
Trafik kurallarını biliyorsanız rahatlıkla onu kullanabilirsiniz. Yasal olarak da herhangi bir mahsuru yok.
Sadece yakın yerlere arabasız, pera olmadan, yanımda yokken pıtı pıtı gidip gelip en ufacık yerde böyle motorumu kilitleyip işimi halledip gelmekti. Banu Hanım bir şey soracağım. En pahalı motor ne kadar şu anda elinizdeki?
28 bin.
Ha, o da olabilirdi. Bu 50 cc'lik olan bu değil mi? Bakar mısınız arkadaşlar? Şimdi şu telefonumla uyumlu mu değil mi? Bana bir söyleyin ya. Almayayım da ne yapayım?
Telefon da mı kırmızı?
Evet, bugün aldığım iPhone da kırmızı. Yakışmadı mı? Abi gerçekten uzun zamandır çok istiyorum ya. Bro gerçekten ne Allah.
Lan oğlum. Ay sonu geldiğinde maaşlar ne oluyor?
Ve bu sıfır değil mi?
Para pul ne oluyor? Al.
Bir şey söyleyeceğim, bu sıfır değil mi?
Sıfır.
Evet evet.
İkinci el var mı?
Yok yok. Ay.
Ama Sezgi Hanım'a zaten sıfır yakışır.
Banu Hanım da nasıl satacağını çok iyi biliyor.
Ay be.
Burada iki tane kadının arasında kaldım.
Madem
Hayatım.
Efendim.
Telefon aldık.
Tamam ama ikisini de istiyordum.
Evet.
Da bugün de benim ne istiyorsam yapılacağı gün değil mi?
Bunu başka videoya mı saklasak?
Yok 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 Fırat ne olursun.
Ha?
Yok. Vallahi telefon kırmızı, şu kırmızı. Hiç bakmayacağım bile.
Önümüzdeki 5 yıl. Önümüzdeki 5 yıl bir şey yok o zaman.
Öyle bir dünya yok da.
5 çok.
5 çok. Ne, ben sana ne diyorum, 28 bin liralık motor
1.
Sezgi sürebileceğine inan...
deseydim.
Bak şaka bir yana şimdi güldük ettik.
Hı.
Bunu harbiden kullanabileceğine inanıyor musun?
Biraz önce arkadaşla da konuştuk. Ne dedi? Araba ehliyetiniz, sürücü ehliyetiniz varsa dur.
Bak ehliyet tamam ehliyet.
Bisiklet de kullanabiliyorsanız.
Bağırma lan bana.
Tabii ki yani mesela ben bunu aldım şimdi trafiğe çıkacak halim yok. Bir alıştırmasını yapacağım. Gerekirse ders alırım ama hallederim. Hallederim yani.
Bunun kursuna gideceksin.
Kurs değil, özel ders alacağım abicim.
Tamam işte dersine kursuna her neyse.
Ehliyetim var zaten.
Bunun dersine kursuna gideceksin.
Okey. Şu anda zaten bununla hemen pat diye çıkar mıyım İstanbul trafiğine?
Alacaksın.
Ama şimdi lütfen arkadaşlar.
Lan oğlum ayrı yerde bir kere.
Kaskınız da var değil mi? Yok arkadaş. <laughs> Terk ettiler bizi.
Aa şu bak şurada kırmızı kas var şunda. Aa Tom karınca gibi gezer ki.
Ya ben kırmızı istiyorum.
Aha kırmızı. Aa pembe alayım. Kırmızı kas yok.
Ben hallederim kask işini size.
Banu Hanım gerçekten çözüm odaklı. Sezgi'ye çözüm, bana zulüm odaklısınız <laughs> Banu Hanım.
Bunun aksesuarları ne kullanmam gerekiyor bunlar?
Mutlaka kullanmanız gereken yasal olarak kask.
Kask. Hı, evet.
Ama verdiğimiz daha doğrusu montunuzu, işte dizliğinizi
Panayırı çevirecek. Sticker mitikır var ya.
Hmm.
veya pantolonunuzu giymeniz.
Ortalama onların fiyatı ne kadar çıkar?
Bunları da aynen bunları da içine dahil edeceğiz arkadaşlar, motor bu.
O da kalite kalite değişiyor tabii.
Orta kalite. Hani sadece bacak kırıldı.
Orta
<laughs> Hani yok şaka.
Evet.
En iyisi.
3000 lira harcarsanız 2000 lira da dedim ama.
3000 lira dedi, duydun mu Tolga? 2000 lira dedi.
Yandan onu da düşün.
Sezgi 3000 lirayla gider.
Tamam 7, 8, 9, 10 buradan çıkacağız.
Telefonu da al. Bu video ne kadar patladı bana? 16-17 bin liraya.
Ama ben bir gene mütevaziyim arkadaşlar. Yani sorduk işte 28 bin lira dedi en şey motor.
Tamam hadi hayırlı olsun.
Şaka yapıyorsun.
İnşallah kredi kartımda limit bitmiştir.
Hiç öyle bir dünya yok. Ay Tolga çok mutluyum, ne yapacağız ya? Vallahi telefonum kırmızı.
Ile gezeriz. Kamerayla gezeriz.
<laughs> Aynen ya. Motosikletim kırmızı. Ben ne yapayım, nerelere gideyim arkadaşlar? Bu sabah bak Sezgin'in her istediği, hani senin her istediğin videoyu çekeceğiz. Her istediğine evet videosu çekeceğiz dedi. İyi dedim. Sonra bir anda ampul dedim ki arkadaşlar benim istediğim çok şey var. Gerçekten ama telefondan ziyade şunu uzun zamandır çok istiyordum ama telefonun da bir üst model olup kırmızı olması şanslıyım. Şunu nasıl götüreceğiz acaba?
Hayırlı olsun. Sonra da taksit miktarını seçin.
Tolga, Tolga.
Bana niye patlıyorsun ki? Sezgi abla yaptı her şeyi.
Evet.
Ne yaptım ya? Ne yaptım yani Tolga?
12 taksit yapıyorum.
Tolga ben ne yaptım bugün?
Bak bak. Bana kırmızı çok yakışıyor. Rezil olduk yani, insanlar bizim her halimizi gördü.
Ya şu anda benim motorum var gerçekten ya. Şaka gibi.
Buyurun, hayırlı uğurlu olsun. Teslimatı bir saat sonra gerçekleştireceğim.
Hı hı.
Faturalarınız hazırlanacak. Fatura adresini teslim ediyorum o zaman.
Tamam.
Fatura adresi. Aynen. Teşekkür ederiz.
1,5 saat sonra falan o zaman yanınızda olur.
1,5 saat sonra.
Bence alınacak, yenilecek her şey alındı. Zaten Pera'nın okuldan alınma saati de geliyor. Bence videonun sonuna geldik mi Sezgi?
Geldik artık. Ya istediklerim bunlardı. Bu videonun ikincisini gelmesini istiyorsanız, Sezgi abla daha ne isteyebilir acaba diyorsanız lütfen yorum yazın.
Baba bu paranın çıkması lazım.
Abone.
Ben size o kadarını söyleyeyim kardeş. Bunun ikincisini benim yapmam için bu parayı çıkartmam lazım. Anladın mı?
Arkadaşlar siz yorumlara yazın. Abone olmayı da unutmayın. Telefonum ve motosikletim için özellikle çok teşekkür ediyorum.
Bize de bir iki tur attırırsın artık.
Bakacağız.
Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Ya ben bazı şeyleri göze almıştım ama yemin ederim size bu kadarı zerre aklıma gelmedi. Telefon okey ama motor combo oldu. Sezgi'yi tebrik ediyorum, kafası nakış gibi işledi. Oh.
İstediğim şeylerdi. Bir anda düşündüğüm şeyler değildi ki. O yüzden.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.